Çiğli Belediyesi Yaşlı Destek Hattı. Ben Aylin, nasıl yardımcı olabilirim? Evet efendim. altmış beş yaş üstüsünüz. Evet. Tamam. Ekmek istiyorsunuz. Tabii tabii. Biz ekip arkadaşlarımıza bilgilerinizi veririz. Kendileri size siparişinizi teslim ederler. Tabii ki. Başkanımız Sayın Utku Gümrükçü'nün de çok selamları var. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. İyi, iyi günler. İyi günler diliyoruz. Hoşça kalın.
Ee, Çiğli Belediyesi'nden geliyoruz. İhtiyaçlarınız için iletişime geçmişsiniz. Buyurun ekmeğiniz.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Rica ederim. Afiyet olsun.
Biz de ona selam gönderiyoruz.
Dışarı çıkmayın sağlığınız için. Hem tamam, lütfen evde kalın.
Çok teşekkür ediyoruz, sağ olun.
İhtiyacınız olduğu zaman da bize ulaşın. Biz yirmi dört saat hizmetteyiz, size geliriz.
Ay çok teşekkür ederim belediyenin verdiği hizmetler için. Lütfen evde kalalım. Yaşlılar dışarıya çıkmasın.